Mahmut Yıldırım'ın kayboluşu ve bugününe dair iddialar. Susurluk kazasından sonra Mahmut Yıldırım bir daha asla ortaya çıkmadı. Hakkında çeşitli iddialar ortaya atıldı. Kimileri Yıldırım'ın öldüğünü iddia etti. Bazılarına göre yurt dışına kaçmış ve gizleniyor. Kimi rivayetlere göre Yıldırım estetik operasyon geçirmiş ve kimliği değişmişti. Diğer yandan bazı kişiler Yıldırım'ın devletin derin yapıları tarafından infaz edildiğini öne sürdü. Kimse o günlerde bir anda kaybolan bu ismin nerede olduğunu veya gerçekten hayatta olup olmadığını bilmiyor. Mahmut Yıldırım'ın adı karanlık bir dönemin simgesi olarak Türkiye'nin en çok tartışılan ve en gizemli isimlerinden biri olmayı sürdürmektedir. Onun kayboluşu, Türkiye'nin derin devlet ilişkileri, mafya, siyaset ve güvenlik arasındaki gri alanları daha da derinleştiriyor ve bu konularda çok sayıda soruyu geride bırakıyor.